Cengiz'le konuştum. Harçlığını da verdim. Bu gece kaçıyor.
Güzel. Hiç iz bırakmıyoruz Bekir, unutma.
Elbette. Ali'yi de söylediğiniz yere aldık. Ekip bizim karakola gelmiş. Baskın verir gibi. Bulamayınca delirmişler.
Daha çok delirecek onlar. Sabırları tükeniyordur şimdi. Eninde sonunda vazgeçecekler. Göreceksin.
Amirim.
Merhaba. Oturun. Uyandırdım mı seni?
Uyuduğum mu var baba? Ali'yi düşünüyordum.
Hepimiz gibi desene.
Cidden mi? Sen nasıl düşünüyorsun Ali'yi baba? Anlatsana bir.
Pınar, bak.
Yok, cidden merak ediyorum.
Kızım biraz yavaş konuş. Sesini yükseltme.
Ne yapıyorsun mesela kurtarmak için? Prensiplerin ne kadar izin veriyor?
Sabrımı zorlama Pınar. Sadece sen mi meraklısın sanki ha? Bir tek senin mi canın yanıyor ha?
Amirim, haberler iyi değil.
Ne oldu?
Ali. Ortada yok. Ne demek yok? A- arayın bulun ya. Gözaltında değil mi bu adam Leyla?
Pınar.
Adam gibi anlatın ne olduğunu hadi.
Biz de bilmiyoruz amirim.
İlçe emniyetten almışlar. Orada olmadığına eminiz.
Başlarındaki Bekir Amir de kayıp.
Ne demek bu ha? Benim oğlumu kaçırmak ne demek ya?
Hmm. Evet.
Oğlum nerede?
Bana oğlunu sorma. İstediğimi ver sadece. Cevheri. Veriyorsan konuşalım. Vermiyorsan kapat. Duydun mu beni? O zaman konuşacak bir şey yok.
Ne dedi baba?
Aynı şeyler.
Ali'nin yeri?
Allah kahretsin. Bu nasıl iş baba? Ya halimi görmüyor musun? Bir şeyler yap artık. Ya adam öldü mü kaldı mı belli değil. Sen burada ne yapıyorsun baba?
Pınar, tamam canım.
Sakin ol Pınar.
Bak, bana sakin ol demeyin. Kocamı getirin. Ben Ali'mi istiyorum. Ali'mi getirin bana. Ali'mi!
Pınar.
Kızım, Pınar, ömrüm. Yüzüme bakmayacak belki bir daha. Neler söyledi öyle. Nasıl canı yanmış, gözleri ateş. O güzel gözleri, yavrumun gözleri kan çanağı. Haklı. Herkes haklı bu sefer Rıza. Sen hariç herkes haklı. Öyle mi? Oğlum kim bilir nerede? Kimin elinde? Evde Ayla seni bekliyor. Efe artık büyüdü, bir şeyler döndüğünü sezmiştir. Sen kaç saattir kıvranıyorsun? Sadece sen olsan neyse. Herkes koşturuyor bir yerlere. Kimlerle uğraşıyor? Neden? Sırf senin inadın için. Ama inatsa inat. Bu gece durmak yok. Ali bulunacak. Gerekirse İstanbul fazla mesai yapacak. Bütün karakollara girilecek. Her taşın altına, her dehlize bakılacak. Kimse saklanamayacak. Bu şehir bu gece oğlumu bana verecek.
Dayıcım hayırlı akşamlar.
Ne oluyor lan?
Dayı bizi görmeden mi gideceksin?
Hey!
Dayı.
Yürü şuradan.
Yürüyün lan.
Defolun.
Dayı.
Yürüyün hadi.
Defolun hadi. Hadi. Defol.
Hadi yürüyün. Yürüyün lan. Hadi hadi içelim içelim.
Kaybol. Oo Rıza Baba. Sen miydin baba? Vallahi tanıyamadım, Allah belamı versin. Karanlıkta çıkaramadım seni. İyi misin baba?
Birini bulacaksın bana. Hemen bu gece.
Emrin olur baba, ne demek? Sen emret yeter ki.
Güzel karı değil mi?
Abi abi. Fıstık fıstık.
Isırırım ben onu. Nerede kaldın hayatım?
Geldim tatlım. İşedim, işedim.
Ah canım benim.
Yaklaş biraz.
Aç bakayım ağzını. Ne yapıyorsun kız?
Güzel. Ben yokken kızlara bakmadın değil mi? Oyarım gözlerini, bak acımam.
Ne?
Koş Bekir abi haber ver, koş. Polis. Giremezsiniz, bir dakika.
Acelem var. Senden başkasına bakar mıyım?
Hele bir bak.
Polis var abi kapıda. Daldılar içeri.
Bekir abim içeride demedim mi?
Bir şey diyecek fırsat olmadı ki abi. Kafa göz giriyorlar abi. Manyak bunlar.
Hiçbir manyak görmüyor.
Bilmiyorum abi vallahi.
Hallederiz. Tamam.
Kes müziği kes! Kes müziği!
Eğlence buraya kadar beyler. Hadi herkes dışarı. Hadi.
Sen hariç Bekir. Bekir!
Boşaltın burayı.
Kal olduğun yerde.
Yat, yat yere, yat, yat! Geç, geç! Yat yere, yat! Geç şöyle. Bırak bunları Murat. Bekir kaçıyor, yürü!
Nereye Bekir ha? Nerede Ali? Nerede dedim? Öldürtme bana kendini. Nereye götürdünüz oğlumu ha?
Yanlış adamla uğraşıyorsun. Benle değil. Soydan'la çözeceksin işini.
Ona da gelecek sıra. Ona da gelecek. Söyle nerede Ali?
Ah! Ah! Ah!
Baba yapma!
Rıza Baba!
Söyle. Nerede Ali? Nerede? Bir karışın kaldı Bekir. Ya adam gibi konuşursun ya da bir dahaki şarjörü kafana boşaltırım. Duyuyor musun beni? Ali nerede? Oğlum nerede ha? Söyle. Söyle!
Adliyede.
Hangi adliyede?
İnanlı. İnanlı adliyesinde.
Peki Cengiz? Cengiz nerede? Cafer'i öldüren adamın nerede?
Niye tutuyorlar beni burada? Ya bıraksınlar ya savcıya çıkarsınlar. Ne olacağımızı bilelim. Bir şey desene kardeşim. Avukatım nerede? Ona da mı haber vermediler?
Bir şey söylemedi kimse bize. Haberimiz yok.
Olsa şaşırırım zaten.
Pınar, mideni deleceksin. Bir şeyler ye. Kahvaltı niyetine.
Haber yok değil mi?
Sizin eve gelen polis amirini aldı Rıza babalar dün akşam.
Bir işe yarayacak mı? O adamı alınca kurtulacak mı Ali? Ne olacak?
Bilmiyorum. Uğraşıyorlar işte.
Delireceğim ya. Delireceğim burada artık.
Pınar. Pınar bekle.
Ne cehennemdesin Bekir? Yok mu bu herifin başka numarası?
Bendeki numara da o.
Nerede peki bu adam?
Vallahi ben de anlamadım. Yapmazdı hiç böyle. Belki...
Belki de! Belki de! Git bul şu herifi!
Hı hı.
Ali'yi alabileceğini sanıyorsunuz öyle mi? Alamazsınız. Boyunuzu aşar. Yetişemezsiniz siz oralara. Kimler var karşınızda bilseniz böyle kovboyculuk oynamaya kalkmazdınız. Yanlış yaptınız.
Konuşturma şunu Mesut. Duymayayım şunu sesini.
Tabii Rıza Baba.
Tamam tamam. Tamam sustum.
Söyle Murat.
Cengiz gitmiş baba. Dün akşam çıkmış.
Nereye gitmiş olabilir? Var mı bir iz peki?
Maalesef. Buradan bir şey çıkmadı Rıza Baba.
Peki öteki taraftaki?
Şimdi oraya geçiyoruz baba.
Tamam Murat. İrtibatı kesmeyelim. En ufak gelişmeden haberim olsun, tamam mı?
Tamam Rıza Baba.
Aç şu telefonu ya.
Alo.
Heh, Seda benim.
Neredesin?
Ne oldu, bir şey mi var?
İlik bulundu oğlana.
Doğru mu söylüyorsun?
Hastaneye geçeceğim birazdan. Yatırıyorlar bugün oğlanı.
Evde misin?
Evdeyim, gel.
Tamam bekle, geliyorum hemen.